Merhabalar. Dünya Orta Doğu'da yeni bir yol ayrımında mı? Şu an içinde geçtiğimiz günlerde belki sorulması gereken en önemli sorulardan bir tanesi bu. Nasıl ki Irak Savaşı ya da işte Afganistan Savaşı yıllarca sürecek yeni krizlerin, yeni trajedilerin kapılarını araladı. Orta Doğu'da belki ya da işte hatta dünyada da milyonlarca insanın hayatını etkileyecek, ailelerin parçalanmasına, göç sorununa, sosyal ekonomik sorunlara, sadece Irak ve Afganistan'da değil çevre ülkelerde yepyeni krizlerin, çatışmaların kapılarını açtı. Belki işte IŞİD'in ortaya çıkma, çıkmasını, işte diğer terör örgütlerinin büyümelerini, büyümelerini bu savaşlara da bağlayabiliriz. Belki bu içinde geçtiğimiz günlerde de önümüzdeki belki yılları, belki on yılı, belki daha fazlasını etkileyecek yepyeni çatışmaların, yepyeni kavgaların, acıların tohumları bu içinde geçtiğimiz günler içerisinde atılıyor olabilir. Şu programı çektiğim an itibariyle Trump'ın İran'a, İsrail'in İran'a karşı yürüttüğü operasyon ya da işte bu savaş, artık adını nasıl adlandırırsanız, katılıp katılmama kararı henüz belli olmamıştı. Programı çektiğim an itibariyle tabii bir çözüm şeyi hala yok yani ufukta. Ee, tabii belli olmaz. Hani sonuçta bir bilgi kirliliği de mevcut. E, taraflar bir propaganda savaşı da yürütüyorlar. E, bir ani bir şey değişikliği, sürpriz bir ateşkes de duyabiliriz belki, bir ihtimal. Ancak şu an için, şu anki görünen tabloda böyle bir ihtimal çok yakın, çok olası gözükmüyor. Trump savaşa katılacak mı, katılmayacak mı? Şu an gene haberlere yansıdığı kadarıyla, medyanın yansıttığı kadarıyla sanki böyle katılma şeyine doğru gidiyormuş gibi Trump ama henüz daha kararını vermiş değil. Kimse bilmiyor diyor Trump yaptığı açıklamada. Muhtemelen gerçekten de ben inanıyorum yani gerçekten de kimse bilmiyordur. Kendisi de bilmiyordur. Muhtemelen kafasında henüz daha netleştirmiş değil. O zaten bu programda da ben biraz Trump'ın içinde bulunduğu bu ikilemi ele almak istiyorum. Neden kafasını netleştirmiyor? Trump'ın nasıl bir açmazı var, nasıl bir opsiyonları var? Bunu değerlendirmek istiyorum. Şimdi tabii Trump savaşın başta on iki Haziran'dan bu yana, savaşın işte gidişatından bu yana ilk İsrail'in sürpriz operasyonuyla başladı. Gerçekten hani bir operasyon anlamında başarılı, hani İran'ın hedeflerini hem istihbari olarak hem teknolojik olarak vurması ve hedefleri yok etmesi olarak herkesi şaşırtan yine bir operasyondu. Hemen sonrasında tabii ilk başta İran'ın biraz daha etkisiz drone saldırıları, sonrasından balistik füzelerle yaptığı saldırılar geldi ve bunların bazıları da gerçekten de İsrail'in o hava savunma sisteminde etkisiz hale bırakabil- etkisiz halde bırakabiliyordu. O delip e, İran şehirlerini vurabiliyordu yani hani bu sistemi. Ve e, bir sanki bir ilk başta ilk görüntülerde biraz bir güç dengesi de sanki oluşacak gibiydi. Yani acaba gerçekten İran'da, çünkü Tel Aviv'den ya da başka İsrail şehirlerinden patlama görüntüleri, şeyler, işte Lübnan'dan çekilen insanlar işte müzik çalarken görüntüler falan görmüşsünüzdür sosyal medya şeylerinde. Ancak sonraki günler tabii İran'ın saldırıları daha da azalmaya başladı. Niye? Çünkü İsrail'in hava saldırılarıyla İran'ın elindeki teknik kapasite zamanla yok olmaya başladı. Hem İran'ın hem nükleer santrallerini hem askeri hedefleri hem de İran'ın elindeki hem balistik füze rampalarını hem de mühimmat depolarını hedef almaya başladı. Şu an için hani ortalıkta dolaşan rakamlara göre yüzde otuz yüzde elli itibariyle İran'ın bu, bu e, balistik füze mühimmat depolarını yok ettiğini iddia ediyor İsrail tarafı. Dediğim gibi bu rakamlar hani tartışılır. Hani de bu savaşlarda Ukrayna'da da aynı şey. Hani iki tarafta kayıplarını, şeylerini kendi isteğine göre değiştiriyor rakamları. Ancak rakamlar da ortada, yani İran'ın yaptığı saldırılar, grafiğe baktığımız zaman şöyle bir e, azalış var grafikte. Neden? Çünkü e, sizin de gerçekten de mühimmat depolarınız vuruluyor, rampalarınız vuruluyor. E bir de e, İsrail yavaş yavaş gördüğümüz kadarıyla hava saldırılarını biraz süpüre süpüre e, kontrolünü İran'ın işte ilk başta batısından başladı. Şimdi biraz daha orta bölgelerini vuruyor. E, muhtemelen geç, ileriki günlerde de öyle hani görüyoruz. Biraz daha doğu kısımlarına doğru hedefini kaydıracak. E, şimdi İran ordusu da batıda, İran'ın batısında, ülkenin batısından artık vuramadığı için ne yapıyor? Biraz daha doğuya doğru çekilmeye başlıyor. Bu da gönderilecek füzelerin de tabii ancak daha uzun menzilli füzeler olmasını gerektiriyor. Daha zorlaştırıyor tabii ki. Bunlar da İran'ın düşen performansında, mesela eskiden ilk şeylerde bir tek seferde dalgada, her dalgada belki kırk tane gönderiyorken şimdi birkaç tane gönderebiliyor. Yani o gönderilen balistik füze sayılarında İran'ın ciddi azalış var. Etkinliği zaten hani yani etkinliği şu ana kadar hani İsrail'e çok ciddi bir kayıp ver, verdirebilmiş değil. Maddi kayıp var. Bazı binaları vuruyor. İşte şu ana kadar da yirmi dört İsrail vatandaşı ölmüş sanırım. Ancak hani İran'ın kaybıyla karşılaştırıldığı zaman tabii ortada devasa bir uçurum var. Öte yandan İsrail gördüğümüz kadarıyla sadece İran, İran'ın nükleer tesislerini, askeri kapasitesini, hava savunma sistemini, balistik füze mühimmat depolarını, rampalarını bu vurmakla kalmıyor. Aynı zamanda sanki bu saldırılarla birlikte İran'da İran rejiminin bir çözülmesini de bekliyor. Biliyorsunuz İran'da uzun zamandır yürüyen, var olan bir ekonomik kriz var. Sosyal, bunun doğurduğu sosyal krizler var. İşte yolsuzluk, işte adam kayırmacılık, işte bu ideolojik rejimin, bu ideolojik kavgaların sebep olduğu yeni düşmanlıklar, sosyal kırılmalar. Bunlar zaman zaman dalga dalga devrimin ilk yıllarından beri belki böyle bir sosyal patlamalara sebep oluyor. Yani ilk defa olan bir şey değil. Dalga dalga bu patlamalar gerçekleşiyor. İşte en sonda iki bin yirmi iki yılı zannediyorsam Mahsa Amini protestoları olmuştu. Şimdi İsrail'de anladığımız kadarıyla hani sadece İran'ın nükleer kapasitesinin geriletilmesi, işte yok edilmesi değil, aynı zamanda bu protestoların, yeni bir protestonun başarılı olmasını imkan sağlayacak ortamı hazırlama.
gibi bir hedef de yürütüyor. Çünkü gördüğümüz kadarıyla İsrail'in saldırıları sadece bu mühimmat depolarını ya da nükleer tesisleri değil, aynı zamanda İran'ın iç güvenlik teşkilatını da hedef alıyor. Yani özellikle de bu protestolarda, işte bizim Türkiye'deki çevik kuvvet gibi düşünün. Bu toplumsal olaylara müdahale edecek şey kuvveti, iç güvenlik kuvvetini de hedef alıyor. Onların merkezlerini de vuruyor ki herhalde böyle bir toplumsal kalkışma bekleniyor. Öte yandan İran'dan gelen haberlere göre de İran rejiminin işte şehirlere, Tahran'a, işte böyle toplumsal müdahalelere şey yapabilecek, müdahale edebilecek yeni birlikler konuşlandırdığı, buna göre hazırlık yaptığı da iddia ediliyor. Tabii savaşın şu anki durumu bu. Ancak savaşın gidişatı tabii ki Amerika'nın ve daha doğrusu da Trump'ın, işte o bahsetmiştim hani önümüzdeki yılları, on yılları etkileyecek, belki milyonların hayatını etkileyecek yeni bir e, krizin e, ya da bu yol ayrımının, yani ya da o işlerin gidişatı aslında biraz da o bir kişinin iki dudağın arasına da bakıyor. Trump'ın vereceği karar tabii ki bu savaşın hem ve savaşla birlikte tabii ki bölgenin, Orta Doğu'nun ve belki de işte dünyanın gidişatına yeni bir yön çizecek. Tabii Trump'ın ikilemi ne? Trump'ın ikilemi şu. Şimdi Trump tabii ki gelirken kendisini bir müzakere üstadı, işte çok iyi bir müzakereci olarak sundu. Ve dedi ki işte ben olsaydım, beni seçseydiniz eğer iki bin yirmide Biden yerine bu işte şey savaşı, Ukrayna savaşı olmazdı, Gazze savaşı olmazdı. Bunlar Biden yüzünden çıktı. Bunlar beni seçmediğiniz için çıktı dedi. Ve kendisini bu savaşları bitirmekle şey yaptı. Yani ben dedi bir günde bitiririm bunları gibi çok böyle biraz da uçuk vaatlerde bulundu. E sonra başkan oldu, seçildi. İşte o zamandan bu, bu zamana da işte hem Gazze'de hem Ukrayna'da işte çeşitli müzakerelerle bu savaşları bitirmeye çalışıyor. Gazze'de kısmi bir başarı sağladı. Ancak o da kısmi. Ukrayna'da ondan da çok daha uzak tabii ki. Ancak yine de Trump Amerika'yı yeni savaşlara sokmama konusunda kendisine böyle bir imaj çizdi. Yani Amerika'yı yeni başkalarının savaşlarına, başkalarının rejimlerine, başkalarına ders vermekle uğraştırmayacaktı. Hatta Riyad'a geldiğinde işte Körfez devletlerine bir konuşma yaptığında o konuşmanın da en önemli, en vurucu kısımları buydu. Yani daha çok işte Bush'u, Obama'yı eleştirdi. Rejim değişikliği, işte Obama'nın, yani Obama belki rejim değişikliği müdahalesi yapmadı ama işte Arap Baharı sırasında işte şeylere demokrasi baskısı yapması, otoriter rejimlere baskı yapması gibi politikaları eleştirdi. Biz, biz de, de hani kimseye ders verecek şeyde değiliz, konumda değil. Kimsenin işlerine de karışmıyoruz. Amerika'yı bir daha bu tarz şeylere sokmayacağız gibi bir vaatte bulunmuştu ki daha belki üzerinden bir ay mı geçti? Tam bakmak lazım hani tarihine Trump'ın Riyad ziyaretinin. Şu an tekrar neredeyse iki bin üç şartlarında işte Bush'un Irak'ı işgal edecek mi, etmeyecek mi? O konuma kendisi düşmüş oldu.
Dolayısıyla şimdi bu kendisine çizdiği imajla şu an içinde bulunduğu durum ki hani burada biraz Netanyahu hükümetinin baskısı var katılması konusunda ki anladığımız kadarıyla savaş savaşa dair strateji, stratejisini de Netanyahu Amerika'nın katılmasına göre bina etmiş. Çünkü İsrail'in elindeki mühimmat stokları belli. Hava savunma, bu mühimmat stokları hem İran'ı vurmak için e, sınırlı hem kendi hava savunma sistemi için de sınırlı. Yani Amerika'nın desteğine, Amerika'dan gelecek mühimmat desteğine ihtiyacı var. İşte yine bak iki tane Amerikan e, şey e, uçak filosu, uçak gemisi filosu e, İsrail'i korumak için e, ve bölgede Amerikan şeylerini korumak için, birliklerini korumak için Orta Doğu'ya geldi. E, onun dışında işte İsrail, İsrail'in elinde İran'ın derinlere, toprağın derinlerine inşa edilmiş o nükleer tesisleri, o mühimmat depolarını vuracak elinde bomba yok. O bombalar işte sadece e, Amerika'da var. E, ve dolayısıyla da savaşta kesin zaferi elde edebilmek için, o kendisine koyduğu hedefe ulaşabilmek için Amerika'nın savaşa katılmasına ihtiyacı var. Yani anladığımız kadarıyla Netanyahu hükümeti bu savaş stratejisini, savaş planını Trump'ı ikna etmek üzere kurulmuş. Ki Trump yani çok hani soru işaretleri vardı. Öncesinde de soru işaretleri vardı. İşte İran'ın nükleer müzakereleri yürütüyordu. Bu müzakerelere başarıya ulaştırma konusunda istekliydi. Hatta İsrail operasyonu ilk başladığında bile yine müzakerelere işaret etmişti. İsrail'in yaptığı saldırıyı, operasyonu müzakerelerde bir şey olarak, kart olarak, yani daha önce de söylemişti zaten. Yani eğer ki hani imza atmazsanız İsrail'i üzerinize salarım demişti. Trump böyle düşünüyorken bile demek ki işte savaş kızıştığı zaman mutlaka işte Amerika'nın kendi iç politik siyasi dengeleri nedeniyle e, belki evangeliklerin baskısı, belki işte kendi danışmanlarının etrafındaki Cumhuriyetçi Parti'nin baskısı, lobinin baskısı, bunların Trump'ı mutlaka bir şekilde İsrail'in desteğine gelmeye ikna edeceğine inanmış, ona güvenmiş Netanyahu hükümeti. Bunu bu şekilde anlıyoruz. Ancak tabii bu bununla tabii ki Trump'ın kendisine o çizdiği imaj, kendisine çizdiği işte Amerika'yı yeni savaşlara sokmama imajı, bu, bunlar çatışma halinde. Bu da tabii kendi Trump'ın kendi tabanı içerisinde de bir çatışmaya sebep oluyor. Trump'ın işte o MAGA denilen işte Make America First, Make America Great Again şeyi içerisinde o bir sürü sosyal medya influencerları arasında kavgaları da neden oluyor. İki, ikiye bölünmüş durum. Bir, bir taraf işte İran kesinlikle şeye sahip olamaz, nükleer silaha sahip olamaz derken diğer tarafta Amerika'yı yeni savaşlara sokmama şey pozisyonunda, iki tarafın arasında böyle bir kavga var. Hatta Trump yönetiminin de bu influencerlara baskı yaparak bu çatışmayı, bu sosyal medya, çünkü sonuçta Trump'ın kendi tabanını etkiliyor bu. Kendi tabanı içerisinde bir ayrılığa, bir kavgaya sebep oluyor. Bu influencer savaşlarında durdurmaya çalıştığı, yatıştırmaya çalıştığını anlıyoruz. Beyaz Saray'ın bu konuda müdahale ettiğini anlıyoruz.
E, şu an için işte dediğim gibi Trump'ın e, ne yapacağı kesin değil. Bir yandan işte dediğim gibi kendisine çizdiği bu şey imajı var. Bir yandan İsrail'in ve kendi işte çevresindeki danışmanların belki Cumhuriyetçi Parti'nden gelen baskılar var savaşa katılması konusunda. Bir de tabii psikolojik etkiler de var. Yani bir liderin içinde bulunduğu psikolojik etkiler. Bunlar tabii uluslararası ilişkiler literatüründe de oldukça sık şey yapılan, ele alınan, çalışılan meseleler. Özellikle de mesela merak edenler için Robert Jervis'in e, kitaplarını bu konuda eleştiri şey yapabilirler, okuyabilirler. İşte bir liderin e, karar alırken özellikle de savaş kararlarında e, nasıl psikolojik şeyler altında olduğu, psikolojik etmenlerin nasıl e, liderin karar verme mekanizması üzerinde etkili olduğuna dair çalışmalar. Bunlar daha çok da işte bu birçoğunuz okumuştur. Thinking Fast and Slow, işte Daniel Kahneman'ın e, davranışsal psikolojiden şey yapılmış, e, siyaset bilimine, uluslararası ilişkilere e, adapte edilmiş genelde teoriler. Ve bun, bunları işte e, savaşlara, özellikle de bir hani savaş kararlarını bir devlet ya da bir bürokratik karardan ziyade biraz daha lider odaklı bir e, karar verme mekanizması içerisinde anlamaya çalışıyor. Şimdi Trump'ın içinde bulunduğu durumda da şöyle bir şey var. Yani bir yandan evet kendisine çizdiği o e, deal maker, o işte müzakereci imajı varken diğer tarafta da şimdi karşınıza e, psikolojide buna hani scarcity effect deniyor. Yani çok nadir bir fırsat çıkmış yani hani bir e, İsrail bütün şeyi zaten şey yapmış, e, hava savunma sistemini e, bitirmiş, e, birçok şeyi vurmuş ve size hani bir şey İran'ı vurma ve İran'ın nükleer programını e, bitirme, işte o Furdov'daki şeyi vurursa eğer Amerika bitirme imkanı sunuyor ve bu size bir zafer sunacak yani. Yani Trump'ın işte başkanlığa geldiğinde bir İran'a karşı bir askeri zaferi olmuş olacak. Ve şu an içinde bir şey var. Hani bir burada bir fırsat penceresi var. Niye fırsat penceresi var? İşte dediğim gibi İsrail bütün hava savunma sistemini şey yapmış, işte balistik füze şeylerini e, önemli ölçüde imha etmiş. E, savaş zaten şu an herkes savaşı satın almış durumda. Hani zaten bir şey ortamı var. Psikolojik olarak kamuoyu buna şey hazır şey durumda. E, dolayısıyla Trump yani şu an bu fırsatı değerlendirecek ve bir zafer elde edecek ya da bunu bırakacak, bunu terk edecek. Yani bu tabii mesela şey de benzetebiliriz işte e, bunu şeyler de firmalar da mesela şey kampanyalarını değil mi? Mesela indirim için bir gün kaldı falan gibi böyle bir şey kullanıyorlar, e, taktik kullanıyorlar ya da işte e, bir zaman baskısı oluşturarak yani hani sadece bir gün içerisinde o indirimden faydalanabilirsiniz ya da fayda o bir şey oluşturuyor tabii insan tüketiciler üzerinde bir baskı oluşturuyor yani çünkü orada bir Sen tüketiciye bir fırsat vermiş, sunmuş oluyorsun ve o fırsat penceresi kapanıyor. O zaman azalıyor. Trump'ın içerisinde bulunduğu durum da biraz buna benziyor. Yani Trump da bir eline bir nadir bir fırsat geçmiş ve bu fırsat bir daha gelmeyecek. Yani hani bu fırsatı bir daha bulamayacak. Benzer durum işte mesela Bush için de aynı şey geçerliydi Irak'ta. Şimdi eline nadir, Irak Bush için ve Amerika için bitirilmemiş bir şeydi. Yani baba Bush işte Saddam'ı devirmemişti. Saddam'ı yenmişti ama Saddam duruyordu, rejim duruyordu. E şimdi oğlunun eline o babasının bitirmediği işi bitirme fırsatı geldi. E, kamuoyu buna hazır. E, askeri olarak bütün hazırlıklar yapılmış, planlar yapılmış. E, ve Amerika Irak'ı işgal etmek için, Saddam rejimini bitirmek için e, ideal bir şeydeydi, e, konumdaydı. Yani en azından Bush'un kendisini hissettiği durum buydu. Bu da bir ne denir? Trump, e, Bush'u işte böyle bir fırsat penceresi, daralan bir fırsat penceresi içerisine koymuştu ve o da bu fırsatı kaçırmadı. Bu, bunun da böyle bir etkisi var işte. Yani hani elinize böyle nadir bir şey geçtiği zaman, fırsat geçtiği zaman bunun rasyonel olarak gerçekten hani mesela işte alışveriş için de aynı şey geçer değil mi? Yani belki o oyuna gerçekten ihtiyacınız yok. Belki o sizin için bir lüks ama o işte o kampanya, işte o bir, bir günlük kampanya sizi ona e, ikna ediyor. Sizin üzerinizde psikolojik bir baskı oluşturuyor. Benzer benzer bir durum işte karar vericiler, dış politika yapıcılar için de benzer bir durum söz konusu olabilir. Trump'ın da içinde bulunduğu, yani kendisine baskı, kendisinin kararını etkileyen hususlardan bir tanesi de bu içinde bulunduğu e, durum, bu, bu psikolojik durum, e, bu nadir bir fırsatı, e, bir zafer fırsatını, elin avuçlarında olan bir fırs- zafer fırsatını kaçırmama isteği, kaçırmama şeyi, e, durumu, baskısı. Dolayısıyla Trump şu an bir ikilem içerisinde. E, hem kendi e, imajıyla e, içinde bulunduğu işte e, baskı ve hani hem bu dışarıdan gelen, e, İsrail'den gelen baskı, hem Cumhuriyetçi Parti'den gelen baskı, hem de kendi içinde bulunduğu işte bu zafer elde etme, e, çok kolay bir şekilde o zaferi elde etme baskısı. Bunlar tabii ki Trump'ın şu an içinde bulunduğu ikilemi yansıtıyor. Nasıl karar verecek, nasıl ilerleyecek? Şu an önümüzdeki günlerde göreceğiz. Trump da anladığımız kadarıyla kendisi de kararını netleştirmiş değil. Kafasında net bir şey oluşmuş henüz değil. Önümüzdeki günlerde Orta Doğu önümüzdeki yıllarda nasıl olacak, nasıl bir yöne doğru evrilecek? Muhtemelen bunu hep beraber göreceğiz. Umalım, umalım ki e, daha rasyonel, daha hesaplı, kitaplı hareket etsin devlet adamları, yani Trump ve bütün işte e, Türkiye ya da işte başka yerlerdekiler, İsrail, işte İran falan. E, ama maalesef tarihten gördüğümüz kadarıyla çok öyle olmuyor. Nadiren oluyor yani. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.